Beşiktaş'ın teknik direktörünü tekrardan kulübede gördüğüm için çok mutlu olduğumu belirtmem gerekiyor. Sağlığının iyi olduğunu görmek beni çok mutlu etti. Maçla alakalı açıklamalarıma gelecek olursam zor bir karşılaşma oldu. İki takımın da sert mücadele ettiği bir karşılaşma oldu. İyi de bir performans gösterdi bence iki takım da. Tabii milli ara sonrası böyle maçlar oynamak kolay değildir. İlk 35 dakikaya baktığımızda çok iyi bir performans gösterdik. Ancak daha sonrasında ne yazık ki çok basit top kayıpları gerçekleştirdik. Özellikle orta sahada hem de ceza sahasının etrafında. Tabii yapmış olduğumuz bu hatalar sebebiyle de rakibimizi Beşiktaş'ı biraz güçlendirdik diyebilirim. Tabii Şerif'le yakalamış olduğumuz çok net bir pozisyon vardı. İlk yarıda ne yazık ki onu da değerlendiremedik. Daha sonrasında ikinci yarıya geçtik. İkinci yarıda ne yazık ki bir penaltı pozisyonu oldu. Tabii penaltı mı değil mi net olarak göremedim. Ama daha sonrasında da oyundan kopmadık. İyi bir performans göstermeye devam ettik ve çok net fırsatlar da yakaladık ama ne yazık ki onları da değerlendiremedik. Eğer bugün bir takım kazanmayı hak ettiyse kesinlikle hak eden taraf biz olurduk. Sonuç olarak berabere kaldık. Almış olduğumuz bir puan sebebiyle de mutlu olduğumuzu belirtmem gerekiyor.